Soruşturma açılacağını söyledi başkomiser. Merak etme, uzaklaştırma aldı. Şimdi bu onu biraz durdurur.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba Süheyla Hanım.
Merhaba Mehmet Emir Bey, hoş geldiniz. Buyurun.
Sağ olun.
Bro bak abarttın iyice ama ya. Sabahtan beri kızın canını okudun. Yeter artık, hadi sal gidelim.
Sana ne oğlum?
Ne sana nesi ya?
Sana ne ya? İşine baksana sen. İstemiyorsan git. Allah Allah. Şşt. Çalışkan birler.
Ne oluyor ya?
Ya ne olacak? Okulumuzun medarı iftiharına danışayım diyorum. Otlamak için hangi ot iyidir? Babası ekiyor, bu otluyor.
Yoncadır o zaman.
<laughs> Yok, yoncaları buna bırakmaz. Toplatıyordur buna hep.
Toplatmıyordur canım, otlatıyordur o.
Ha.
Evet, benim babam bahçıvan. Ben de okuldan sonra ona yardım ediyorum. Burslu okuyorum. Çünkü durumumuz bu okulun taksitlerini ödemek için yeterli değil. O yüzden derslerimin çok iyi olması gerekiyor. Ama ben bunda utanılacak hiçbir şey görmüyorum. Çünkü çalışmanın utanılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama senin için çok üzülüyorum, biliyor musun? Kendim için de çok üzülüyorum. Çünkü ben aslında seni hiç tanıyamamışım.
Vay, drama queen resmen. Kınalı yapınacak bu ya. Fakir ama gururlu kız.
Zorlama istersen. Doruk.
Gelirken Mine'nin annesine uğradım. Zerrin Hanım'a. Sana çok selam söyledi. <laughs> O nefret ettiğin kurabiyelerden de gönderdi. Korkma, getirmedim. Hiç sevmezdin o kadını. Hoş gerçi Mine'yi de sevmezdin ya. Ama Deniz'i tanısan seversin. Sana benziyor biliyor musun? Çok kararlı. Biraz inatçı. Sana onu daha önce hiç anlatmadım. Zamanı gelince anlatacağım. Daha bitmedi. Ama bitecek. Az kaldı.
Belki bütün gece onu çekiştirmeye kadar hissetmesin. O doğru
Ya bu arada hepsi çok güzel. Yönetmen çok güzel. Bütün, bütün hepsi çok güzel. Bir şey söyleyemiyorum ki eleştiri de değilim de o kadar bir şey söyleyemiyorum ki.
Olabilir yani diye düşünüyorum Tarçın. Serbest taşımak çok zordur. Hem arkası çok iyi durmaz, bir de böyle aşağı düşme hissi de olur genelde.
Doruk bak ne söyleyeceksen söyle, sonra git, babam gelecek.
Olmaz. Affettiğini söylemeden hiçbir yere gitmem Zeynep. Bak Zeynep gerçekten ben çok üzgünüm. Biliyorum saçmaladım, aptallık ettim ama ya ben ne söyleyeceğimi de bilmiyorum ki. Düşünmeden edemiyorum. Zeynep ne olur.
Sonra?
Ne demek sonra? Yani
Tamam sonra ne olacak? Tamam Doruk, ben seni affettim. Ben artık kızmıyorum sana, gidebilirsin.
ya ben gitmek istemiyorum ki. Bak Zeynep seviyorum seni. Sen de beni seviyorsun biliyorum o Deniz Hoca ne kadar...
Hayır Deniz Hoca'nın değil, bu benim kararım. Doruk bak, ben okumak istiyorum. Evet seni seviyorum, seni çok seviyorum. Ama okulumu da seviyorum. Bir de aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Bak babam benim hala başımın etini yiyor. Bizim yalanımız ortaya çıkacak diye benim ödüm patlıyor. Korkuyorum ya, çok korkuyorum, anlasana. Başıma kötü bir şey daha gelsin istemiyorum. Hayır bak bütün o hastaneler, bütün o ilaçlar.
Ya öyle bir şey olmayacak ki. Olmayacak öyle bir şey. Zeynep, seni gerçekten çok seviyorum. Seni o kadar çok seviyorum ki bak sadece yanımda olman yeter bana. Bak senle, senle birlikte olmak, yan yana ders, ders çalışmak, kitap okumak. Sadece gözlerin Zeynep. Bana baksan yeter sadece.
Ben dayanamam. Ne olur vazgeçme benden, ne olur.
Ben...
Söz. Kimse bilmeyecek. Sadece sen ve ben. Söz veriyorum.
Tamam. Sadece sen ve ben.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ne var sende mi?
Yok, daha içecekmiş.
Hop.
Kimsin? Murat.
Murat tabii ya. Sana kim lazımdı?
Of ya.
Of. Of.
Kayınvalidemle aramı iyi tutarım. Kayınvalidem Kayınvalidemle aramı iyi tutarım. Şatoda eşlik ederim. Öyle yani <laughs> şey günleri altınlarımı takıp giderim kayınvalidemle birlikte. Öyle oluyor ya hani.
Elizabeth gün mü yapıyor?
İşte onunla birlikte gideceğiz. Onların günü yok mu?
Kaleye işten fethediyor. İşten fethediyor.
İşten
Onların günü olmuyor mu bu arada? Oluyordur herhalde.
Yani beş çayı olabilir.
Beş çayı.
Ha beş çayı, beş çayına ben de bileziklerimi takıp, Trabzonları takıp içerim.
<laughs> Ha.
Elizabeth'le Trabzon'da.
<laughs>
Elizabeth'le oturursun yanında.
Öyle yani.
Güzel. Ee, sen böyle bir gelinlik tercih ettin.
Evet.
Salon düğünü.
Evet.
Ee, aslında hani hiçbir zaman modası ve trendi geçmeyecek. Gelinlik değil.
Söylemem gerektiği için söylüyorum. Sanki e, boyu biraz kısa olduğu için daha az kabarık duruyor sanki alt kısmı. Yani boyu da çok kısa olduğunu söylüyorsun.
Apartman
Bayağı. Evet.
Güzel. Bakayım başka. Evet, bayağı yüksek gitmiş. Benimki alabildiğine kabarık.
Sevmiyor. Büyük ihtimalle kocamla ayrı eve çıkarız Diye düşünüyorum. Başka bir şatoyu kiraya çıkabiliriz. Bilmiyorum.
Başka şatoya kiraya.
Şu an Elizabeth gruptan ayrıldı yazıyor ekranda. Yani Meghan'dan beter çıkarsın sen. O da dağıttı hepsini. Ee, konumuza dönersek makyajını biraz daha ne bileyim şeftali tonlarını ben mi yanlış görüyorum buradan? Biraz şeftali mi onun
Şeftali.
Ben baktım e, böyle hani düğün salonlarında hep böyle abartı makyaj yapıyorlar.
yanakları?
Ben de kirpik taktım, hatta ilk defa taktım.
Gördüm kirpik takmışsın.
Normalde takmıyorum. Baktım düğün salonlarında hep böyle abartı kullanıyorlar. Ben de dedim bu sefer böyle yapayım. Normalde daha sade bir makyaj isterdim ama.
Detayları seviyorsun. Madem geleneksel düğün salonunda bir kese beklerdim, altın kesesi. Alyans gibi bir şey olabilirdi. Saçlarında biraz daha tepki beklerdim ama genelinde evet modası geçmeyeceksen minnacık daha aşağıda olabilir diye düşünüyorum. Belki bir aşağıya gidersin. Biraz aşağıya. Yok, eminim yukarıdan daha güzel ama bu belli olmuş. Yani genelinde güzelsin.
Zeynep'ciğim.
Peki, teşekkür ediyorum. Ben yukarıda görmek istiyorum.
Sen de bir kırmızı takımdan bir şey yedim. Üçüncüyü de yemek istiyorum. O yüzden hediye seçiyorum.
O da
Evet.
Kadınlara karşı işlenmiş suçlarla ve de cinsel saldırıyla suçlayarak küçük düşürmeye çalışmıştır. Bununla kalmayıp iftirasını sosyal medyadan yayarak toplum nezdinde itibarını yerle bir etmiştir. Müvekkilimin oğlu Deniz Sungur'un öğrencisi olan Doruk Gürsoy'u da taraf olmadığı halde kin ve nefretinin bir öznesi haline getirmiş, müvekkilimi oğluyla vurmaya çalışmıştır. Bununla ilgili deliller dava dosyasındadır.
Neler söylüyor bu ya?
Neyse ki müvekkilim üzerine atılı bu iftiralardan aklanmış fakat Deniz Hanım saldırılarına devam etmiştir. Deniz Sungur'un bu eylemlerinin kasti olduğu, müvekkilime husumet beslediği açıktır. Peki Deniz Hanım müvekkilimi neden düşman ilan etmiştir? Bu noktada Deniz Sungur'un geçmişine bakmak faydalı olacaktır. Sungur'un psikiyatrik tedavi gördüğü, depresyon tanısıyla senelerce psikotik ilaçlar kullandığı belgelerle sabittir. Depresyon, gerçeklik algısını bozan bir hastalık değildir. Eylemlerine mazeret teşkil etmemektedir. Üstelik Deniz Sungur ilk kez birini suçlamamaktadır. Daha evvel çalıştığı okulun müdürünü tacizle itham edip bunalımda olduğunu söyleyerek şikayetini geri çekmiştir. Anlaşılan o ki Deniz Sungur hastalığın ardına sığınarak bunu yapmayı adet haline getirmiştir. Kendine bir düşman seçmekte, ve ona vurmak için var gücüyle saldırmaktadır. Müvekkilimi seçmesinin sebebi ise açıkçası kendisinin maddi durumudur. Sungur bu mesnetsiz suçlamasıyla müvekkilime bir nevi şantaj yapmaktadır. Mehmet Emir Gürsoy saygın bir cerrah ama her şeyden evvel iyi bir babadır. Ona yöneltilen bu haksız iftiralar için her şeyden önce oğlu için mücadele etmek mecburiyetindedir. Müvekkilim kadının beyanı esastır ilkesine inanan, bu ilkeyi sonuna kadar savunan biridir. O nedenle kendisine yöneltilen bu iftiranın mağduru olarak kendinden çok kadınlara ve onların haklarına yapılan bu haksızlığa üzülmektedir.
Yaz kızım. Eldeki delillerin incelenmesi ve de eksik belgelerin tamamlanması için davanın ertelenmesine karar verilmiştir.
İyi misin?
Hadi gidelim bir an önce.
Bu yaptıkları yasal mı?
Tamam Deniz hadi.
Ben arabayı getiriyorum.
Deniz seni manipüle etmeye çalışıyor. İstediği bu. Sakın yapma hadi. Deniz lütfen. Hadi.
Birazdan konuşalım.
Bir isteğiniz var mı Mehmet Emir Bey?
Aa, ben bir kahve içerim, bir de kaldıysa sarmaya da hayır demem.
Kalmaz mı? Siz seviyorsunuz diye koca bir tencere yaptım bol bol.
Bunu da buraya bırakıyorum.
Tamam, olur. Sağ olun Mehmet Emir Bey. Her seferinde size zahmet veriyoruz. Aslında ben buradaki eczanede de yaptırabilirim.
Olur mu ne zahmeti? Ben hem bildiğim yere yaptırıyorum, içim rahat ediyor. Hem de işte bahaneyle anneciğimi ziyaret ediyorum.
Sizin anne oğul birbirinize düşkünlüğünüze gıpta ediyor insan.
Sağ ol.
Hayat ne kadar tuhaf. Bazen küçücük müdahalelerin kocaman sonuçları oluyor. Hastalığın aramızdaki kavgayı, gürültüyü bitiren bir lütuf gibi oldu adeta, değil mi? Ama kabul et. Benim sayemde bu ilişki eskiden olduğundan çok daha iyi. Biliyor musun? Süheyla bile imreniyormuş bize. Sıradan insanların sıradan beklentilerini karşılamak kolaydır derdin hep. O kadar haklıymışsın ki. İnsanlar adeta inanmak için ağzının içine bakıyorlar. Hiç sorgulamıyorlar bile. Neredeyse sloganına kadar hazır verdiğim bir fikrin peşinden koşmak için adeta can atıyorlar. Mehmet Emir Gürsoy yalnız değildir. Bitti. Bu kadar basit. Artık bir fikirleri var. <laughs> Hem de delicesine savundukları bir fikirleri. Deniz de o sıradan insanlardan biri artık benim için. Ama ne var biliyor musun? Sanki böyle bir yerlerde hala direniyor gibi. Çok güzel. Ama söylemiştim. Sana benziyor. Kararlı, inatçı. Ama anlayacak. Kontrolün kimde olduğunu o da yakında anlayacak.